Bu videoda size nasıl Revolut hesabı açacağınızı göstereceğim. Önce kaydola tıklayın ve telefon numaranızı girin. Numaranızı girin, ardından kaydola tıklayın. Ardından bildirimleri etkinleştirmek isteyip istemediğiniz sorulacaktır. Burada şimdi değil'e tıklıyorum. Ardından ikamet ülkeniz sorulacak. Önce ülkenizi seçin, kabul edip devam edin. Ardından sizden adresinizi girmeniz istenecek. Lütfen eksiksiz girin. Otomatik olarak doldurulacak. Sonra devam ete tıklayın. Adınız ve soyadınız istenecek. Ardından doğum tarihinizi girin ve devam edin. Daha sonra e-posta adresiniz istenecek. Ardından kimliğinizi doğrulamak için hızlı bir selfie çekin. Öyleyse tıklayın ve tamam deyin. Bir sonraki adım kimliğinizle ilgilidir. Avrupa veya Amerika Birleşik Devletleri'nde bir sosyal güvenlik numaranız olacaktır. Bunu buraya girin, sonra devam ete tıklayın. Uygulamaya girmeden önce kullanım amacınızı bilmek istiyorlar. Para transferleri ve satın alımlar gibi çeşitli seçenekleriniz var. Bu durumda sadece transferleri seçeceğim ve devam ete tıklayacağım. Buradaki son adım premium bir hesaba kaydolmaktır, ancak standart olanı seçebilir ve ücretsiz bir sanal kart alabilirsiniz. Revolut'u kullanmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir plan sunar ve sanal kartların hiçbir maliyeti yoktur. Premium plan için açıklamadaki Revolut linkimi kullanın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olun.